Right boys. Şimdi siz toplana durun dayı. Şunu bir biraz duyguluyum bu arada. Anlatacağım birazdan sebebini. Güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. Bugün spesifik bir görevimiz var. Onu yapacağız. Yoksa ben e, Samsun'da kalacağım. Dayı Giresun'dan yola çıkıyorum, geliyorum otuz dakika. Oğlum gel, e, otogara bırakman lazım beni. Çantaya bak amına koyayım. Gelin bakalım güzeller, şekerler. <laughs> Size bir hikayeyi anlatayım önce. Bilmeyenler vardır belki, Instagram'dan takip etmeyen spazottiler varsa. Şimdi annemin buraya buradan bir iş teklifi aldı. O taşınacaktı. O yüzden geldik burada. Aha bisikletçi dayıya bak. Bu adam aynı ben ya. Annemin eşyalarını yerleştirdik ettik. Az önce annemle vedalaştım. Duygusal bir anda ama annem üzülmesin diye çok çaktırmamaya çalıştım. Çaktırmadım bence. Hani şey falan dedim. Dedim çok güzel bir yermiş falan. Harbiden de güzel bir yer bu arada. Göstereceğim birazdan sahil tarafını. Yani İzmir'in böyle düzgün yerlerine benziyor. Öyle az önce annemle şu restoranında yemek yedik. Hemen o restoranın önünde vedalaştık. Annem bu tarafa doğru gitti. Ben bu tarafa doğru şimdi otogara yürüyeceğim. Üzücüydü ya. Ya ilk defa annemi tamamen farklı bir şehirde bırakıyorum. Daha önceden de hani çok yanında bulunmadım etmedim tabii de. Birlikte yaşamadığımız için. Ama ilk defa hani böyle Samsun gibi çok İzmir'le alakasız bir yere bırakıyorum. Bunu da yaşamak varmış. Oğlum kaldık burada amına koyayım hadi ya. Arabaların önüne atla duruyorlar öyle mi? yüz otuz da geliyor amına kodumun çocuğu nerede duracak? Şimdi bugünkü görevimiz şu. Ee, Samsun hakkında hiçbir fikrim yok. Biz yürüyerek otogarı bulabiliriz bence dedim. Size sahil kenarını falan göstereceğim. Belli olmuyor da yirmi beş dakika oradayım. Navse'ye geliyorsan arabayla gel aslanım. Arabayla gel. Beni otogara bırak. Saat yedi buçukta e, <laughs> otobüsün göt deliğinden bir Samsun-İzmir bileti aldım. sekiz yüz lira tuttu. Anasını s- Burası işte e, Atakum muydu neydi? Sahili. Oğlum o kadar gitmişsin birkaç gün kalsan orada. Kalamam. Pazartesi günü okul var. Pazar günü de yapmam gereken birkaç iş var. Dönmek zorundayım. E ben de kalmak istiyordum. Hatta kalacağım diye hesaplamıştım. Yani bir gün kalırım, sabahını dönerim diye hesaplamıştım. Ama yapacak işlerim var. İzmir'e göre dayı bura cennet lan. Oğlum o kadar güzel ki yollar çok güzel, evler çok güzel. Ne bileyim İzmir'e göre çok daha temiz. Bayağı hoşuma gitti. Güzeldi yani. Çahare Samsun Teşkilatı olarak seni almaya geliyoruz. Yiğidim bekle. <laughs> Gelin otogara gitmem lazım. Bura böyle deniz. Annemin kaldığı ev çok güzel bu arada. Evi de çok beğendim. Dayı Samsun'a taşınmak aklına geldi mi? Geldi. Geldi yani. Harbiden bir anneme şey dedim hatta. Eğer olur da yarın öbür gün turizm rehberliği yapmak istemezsem. Mesela yayıncı olsaydım yüzde yüz Samsun'a taşınabilirdim ya. Şimdi bizim gideceğimiz otogar herhalde şu iç taraflarda bir yerde. Tam da bilmiyorum ki. Bir tane bize Samsunlu lazım chatte. Görüyor musunuz martıları?
Ananı s*** geçti. Pardon. Pardon. Bu arada hayatımda ilk defa Karadeniz'e geliyorum yanlış anımsamıyorsam. Oğlum bu ne? <laughs> Allah gaza bela vermesin dayı. Bu neymiş koyayım ya. Ufak bir mola chat. Karım acaba yayın izliyor mu? İzlemiyorsa bir şey göstereceğim. Sanırım izlemiyor. Şöyle bir şey aldım. Hediye. Dayı bunu customize edebiliyormuşuz bak. Nasıl? İzmir'e taşınacağım Samsun'dan. Bence mallık. Öyle bir hata yapma. Yani İzmir yayınını izlediyseniz görmüşsünüzdür. Kafanızda burayı karşılaştırın abi İzmir'le, çok basit yani. Devam ediyoruz. Alper Çağlar pozu alındıysa devam. Okey. Tuvaletler ücretsizdir. Ha. Dayı beleş tuvalet gördün. Gir. Oğlum şey yapayım derken konsept çizim yapmışlar ama. Kafaya bak. Bakayım. Sonra niye katile benziyorsun diyorlar. Şu an başka birine benzedim ama söyleyemem. Bak ne bakayım lan. Abi bu güvercin mi? Güvercin mi bu?
Bu mu?
Başka bir şey mi?
Başka bir şeydir herhalde. Güvercin değil abi.
Ha. Karga. Eyvallah. Yol tarafına gel. Koyduğum sen gel. Yol tarafına ha şuraya diyorsun. Da yoruldum ama ya. Suyunuz var mı yanınızda? Bilmiyorum, tro trollüyor da olabilirler. Trollüyorlarsa iç sokakları görüyorsunuz kardeşim. Bir şey olmaz. Win-win benim için. Her türlü bu tarafları da gösterecektim. Oğlum buradan yürümek ne zor lan. Telefon taşımıyordur. Togg mu? Değil ama Togg'u nerede gördün lan? Yanından geçti. Ha ben chat'e okuyordum ya. Ah. <laughs> Siz misiniz lan? Ne yapıyorsunuz lan?
Ha bak dayı.
Ay. Hacı selamun aleyküm aleyküm selam. Merhabalar. Merhabalar kardeşim. Çabuk yayından esas. Gözüküyor musun? Ha. Dur dur. Alper Çağlar poz.
Koyayım.
Of.
Aç göster.
<laughs> Siz nereden denk geldiniz lan yayına?
Kanka ben evdeydim.
Ha.
Yatıyordum. Sıkıldım. Öyle Twitch'e gireyim dedim. Samsun gördüm. Tıkladım. Senmişsin. İlk insanı gördüm. Seni Jaho'dan biliyordum biraz.
Ama normalde takip etmiyorsun değil mi? Ediyor musun?
Ha. Jaho'dan biliyorum sadece.
Of.
Jaharya Samsun Teşkilatı olarak arkadaşımızı yoldan aldık.
Alıyormuş. <laughs>
Kimseyi yolda bırakmıyoruz.
Dayı dünyanın hiçbir yerinde yalnız kalmaz bir Jaharyalı.
Davamızdayız.
Siz biliyorsunuz mekanları.
Bu arada buradan yürüyerek otogara gidemezsin. Chatten yazdım da görmedim.
Harbi mi?
O otoban kanka ora. Bir de böyle tepe amına.
Gidebiliyorsan helal olsun dedim yani.
Ey, ben yürürdüm de zor olurdu galiba bir tık.
Ya sıkıntı olurdu bayağı.
<laughs> Abi arkanızdan koşuyorum, beni alsanıza. <laughs> Git kardeşim, servis mi buna?
Arkadaşlar elliye alacağız birazdan.
Erliği göremeyebiliriz, araba yüksek biraz.
Birisi ismini bilmediği arabaya biniyor. Birisi ismini bilmediği yayıncıya arabaya alıyor. Gelirken çok sorguladık kendimizi. Ne yapıyoruz biz a**ım diye.
Ben binerken sorgulamadım kardeşim. Böyle anlar yaratır insanı.
Aynen öyle.
Nasıl buranın nüfusu gençlik bakımından?
Kanka ya Atakum genellikle genç.
Vallahi hiç
İlk adım yani merkez falan tarafı genelde yaşlı.
Hmm. Karadeniz böyle bir yer mi lan? Ben acaba kafamda farklı mı kurgulamışım?
Kanka Karadeniz böyle bir yer değil. Samsun böyle bir yer. Kimseyi inandıramıyoruz. A**ına koyayım. Samsun Karadeniz değil, farklı bir yer. Kimse bana inanmıyor Samsun'un güzel olduğunu söyleyince. Uy muy şakası falan yapıyorlar.
İnanın lan bu adamlara.
Samsun'da normal böyle konuşuyorsun. Şu an konuştuğum gibi konuşuyorsun yani.
Kanka bir de
Evet, ona da çok şaşırdım. Ben geldiğimde böyle bir şive komedisi bekledim herkesten ama <laughs> bir baktım herkes normal konuşuyor.
Ya
Dayı Sa- Samsun'da agalarla.
yapmak istediğim bir şey var mı Samsun'da?
Dayı Samsun'la ilgili hiçbir şey bilmiyorum desem.
Normal diyebilirim. Ya çok fazla yapabileceğim bir şey yok, evet.
Ama siz şey varmış. Kent varmış. Amazonların yaşadığı.
Ha.
Öyle bir muhabbet varmış ama.
Ya o da o muhabbet yalan.
Harbi mi? Hay a**ına.
Ben onun bir de kaynağını da biliyorum. Benim kız arkadaşımın dayısı mıydı?
Heh.
Eniştesi miydi neydi? Böyle bir, tabii bilmiyorum hikaye ne kadar doğru. Bir gün haber bulamıyor. Diyor ki bunu yazayım. Sonra bir anda aynen Samsun'da işte Amazonlar eskiden yaşamış falan diye.
Amazon muhabbetini mi yazıyor? Hmm.
Sonra bu bayağı tutuyor. Böyle bir komplo teorisi var ama ne kadar doğru bilmiyorum.
Orada sikmiş millet yani.
Hı hı. Bayağı heykel meykel yapmışlar oraya. Ama bir bok yok yani.
Ha de, dev gibi heykel varmış. Onu gördüm ben de. Yakup T V gibi hissediyorum kendimi.
Yakınım oraya, on dakikada geliyorum. Artıyoruz abi. Şahane Samsun Teşkilatı.
Gelin Samsun'da ne kadar adam varsa gelsin.
toplandık.
Heh. Ama bu suç değil mi? Toplanmak suç mu?
Yo.
Tamam
Bilmiyorum ki.
T C K'da öyle bir şey yazdığını ben hiç görmedim.
toplanın gelin lan o zaman. Agalarla toplanıyor sonuçta.
Hukuk okuyor.
Hukuk mu okuyorsun? Yiyorsa suç olsun. <laughs> Hukukçumuz da var yanımda. Sen ne yapıyorsun?
Linkleri mevcut. Okuyorum.
Marmara'da. Ne okuyorsun?
Sosyoloji.
Sosyo- sosyoloji, hukuk. <laughs> Turizm rehberliği, Allah kahretsin.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi iki.
iki bin bir.
iki.
iki. O nasıl yirmi iki olur? iki bin üçlüyüz.
yirmi bir mi oluyor?
yirmi bir olur.
yirmi dörde giriyoruz oğlum işte.
Ha doğru. Vay amına.
yirmi bir olsun ya, hadi yirmi bir olsun. Ne oldu, sen kaçlısın?
iki bin üç.
üç. üç mü sende?
Yok dayı, chatten gördük geldik.
Harbi chatten görüp geldiler. Ve normalde beni izleyenler de değil ha. Ahmet abi izliyorsun. Sen izliyor musun Twitch? O da Ahmet abi izliyor. <laughs> Erkeklerin tanışma sırası.
Güzel.
Dayı aretlik olduk bu adamlarla. <laughs> Samsun'da bir ayağım var artık ya.
Sen Samsun'a gelince ara dayı.
<laughs>
Biz de bayağı denk geldik bu arada. İstanbul'da okuyoruz biz normalde ikimiz de.
Ha niye buradasınız harbi?
Bu dün geldik.
Evet, bir gelelim dedik.
Öyle
Aileyi görelim bilmem ne.
Aynen.
Ne güzel lan.
Mirasa konuluyor bazı kişiler. Dedik el- elde
Dayı şeye bak. Binde bir ihtimal.
gerçekten bu.
Ya benim Samsun'da olmam binde bir ihtimal zaten. Annemin Samsun'a taşınması. Full İzmirliyiz biz. Karadeniz'de hiçbir alakamız yok ha. Çok random taşındı annem yani. Sizin gelmeniz ayrı ihtimal. Sizin benim yayınıma denk gelmeniz ayrı ihtimal. Gelip beni <laughs> ayrı ihtimal. Çok garip oldu yani. Niye bu kadar kolay ya erkeklerde bu olay?
Sen ne zamandır yayın açıyorsun?
Vallahi üç ay falan oldu herhalde ya.
Content ne? Benim sen ben senin iki yayınını falan izledim.
Çok değişiyor.
Onda da kahve şey yapıyordun, editliyordun.
Editliyordum. Öyle başladım zaten. Hani vakit boşa gitmesin diye başladım. Çünkü Kurtlar Vadisi editte atıyorum. Şimdi render iki saat sürüyor.
Hı hı.
Render'da, render'dan çıktıktan sonra bir color grading yapıyorum. O zaten bir saat, yarım saat civarı sürüyor. Ondan sonra bunun sansürlemesi var. Blurlaması var. Gerçi aynı şeyde. E, meme ekliyorum, bilmem ne ekliyorum. Öyle iki saat, üç saat sürüyor. Ulan dedim tek başıma iki saat gömeceğime.
Baya uğraşıyorsun bu arada.
Açayım, agalarla gömeyim. Uğraşıyorum ya ama...
Arkaya savaş cebeci falan koyuyorsun.
Ha. <laughs> Kurtlar Vadisi iyi oldu ama. Ona uğraştığım iyi oldu.
Ben Jaho ile izliyordum. altmış üçüncü bölümdeydik. Benim çok canım çekti. Bir haftada doksan yediye kadar geldim, bitti.
Bitirdim ya.
Bir haftada.
Bir sürü kişi öyle yapmış biliyor musun? Bir sürü kişi öyle yapmış.
Dayanamadım artık. Çok boş dönüyordu.
O şey olayı yalan arkadaşlar. İşte reklam olarak izleyerek destek oluyorum falan. O fıs. Çünkü kazandırmıyor reklamlar falan.
Ama abonelikten fazla kazandırıyor değil mi?
Yani.
Yani Jaho öyle diyor, onların şeyi farklıdır.
Öyle de şimdi Ahmet abi on beş bin kişi izliyor mesela.
Yani.
on beş bin kişi izleyince kazandırır. Ulan beni iki yüz kişi izliyor. Şimdi kaç kişi var? Hadi artmışız bugün de.
beş yüz altmış.
Bugün hadi ilginç bir olay yaşandı. O yüzden arttı. Normalde iki yüz üç yüz ortalamam var benim. Lan üç yüz kişinin reklam parası bir dolar oluyor yayın başına, öyle düşün. Lan bir dolar alsan ne almak bir dolar.
Oha. Yani.
FETÖ'cü müyüm ben bir dolar alacağım amına. Fethullah Gülen senin ananı s**eyim. Ne güzel asker olacaktım, yayıncı yaptım ben.
Berk Bey arabayı çaldırdı herhalde. Harbiden galiba. Ama arardı diye düşünüyorum.
Öyle bir şey olursa intikal ederiz ya.
<laughs> Bir şey olursa.
Televizyondan oynuyor ama. Homoseksüel bir adam yemek yiyor. Güzel content. Ha, ha geldi. Araba yerinde değil mi?
Cam sil.
Yerinde sakin.
Tamam, bir dedik acaba çaldırdım etti mi diye.
Yok yok yerinde.
Merak ettik dayı seni gittin, gidince. Bu yeniliyor mu şimdi onun altındakiler?
Hı hı.
Diyor kankam. Fena manyak bir şey. Bence bir tane denemelisin.
Denemek istersen.
Çekerim bir araya. Dayı ne içiyorsun? Cam sil. Oğlum sen Almanya görmüş adamsın. Senin bilmen lazım bubble tea'yi. Ben içtim. Bundan da İzmir'de içtim ya. Çok şekerliydi. Ben kaçta çıksam otogara yetişirim. Araba gelecek alacak beni.
Yarım saatse gidersin.
O zaman yarım saat bile sürmez buradan da sen yine de biraz erken gitmiş ol.
Tamam. altıda çağırayım ben. İşte altıda çağırayım. Yarım saat adam geldi, yarım saat gitti desek yarım saatte otuz bir patlatırım tuvalette.
Yarım saat sürüyor mu ya?
Keyfi.
Nasıl bir keyif?
Otogar tuvaleti. <laughs> Aha Hawking gelmiş. Vefakar kadın olduğu özel eğitimci olmuş.
Kim kim?
Koyduğum. Hawking yatalak bir adam.
Biliyorum. Biliyorum. Biliyorum biliyorum. Tamam.
Yaptığı espriye bak şimdi. Kocaeli'ne gideceğim amına koyayım. J dokuzun arkasına atacağım bunu.
Kaçamayacak da bir yere bağlayacağım ellerinden pozisyonu gibi. Atelina'ya buradan Atelina'ya da selam olsun.
<laughs> Atelina'ya selamlar.
İ- İlk izleyicilerimden, ilk fanlarımdan. Atelina'cığım. Dinom Samsun Teşkilat. Ah lan o Dinom olayı olsaydı var ya.
Dino olsaydı çok efsane olurdu.
Çok çok iyi olurdu ya. Şimdi İzmir'den gelince anladım, belediyenin işte belediyenin yaptığı iki üç güzel şey görünce bir şey oldum yani.
Ben İzmir'i sevmemiştim zaten, o yüzden.
Dayı burası güzelmiş.
İzmir'in tek olayı galiba Tunç Soyer sabah altıda bisikletle takılıyormuş.
Aynen öyle.
Bira içenlere afiyet olsun diyormuş.
Aynen. Sokak köpekleri peşliyor falan arada onu. Onun videosu düşüyor. Adamın başka yaptığı bir şey yok. Şimdi ben bunları köle diyorum. Hukuki olarak bir sıkıntı çıkar mı? Tamam. Kölesiniz oğlum. Allah'ın köleleri. Çalışın. İzmir'e geldiğimde Point'te yerde göçük görürsem bunu diyemem ama herhalde değil mi? O, o zaman hukuki bir sıkıntı çıkar.
Ya aman ne olabilir?
Sen savunuyor musun beni?
Sarhoştum dersin amına.
Heh.
Bir şey olmaz.
Bana burada bir şey verdiler.
<laughs> Hukuk birinci sınıf abi, çok güvenme.
<laughs>
Ben şeye başvurdum. Alper Çağlı'nın ee, Bushido Klan... Yok lan, Bushido ne alaka?
Aşın aklı.
Aşina Klan. Belki alır diye.
Biz, biz bakıyoruz ona.
Harbi mi? Al beni.
Tamam. Öyle chat, ben kaçıyorum.
Ne yapayım?
Şarja takayım.
Görüşürüz chat.
Arkadaşlar Samsun'da böyleydi. Valla Yağız'a ve Berk'e teşekkür ederim. Sağ olsunlar, geldiler ettiler, bir muhabbet ettik, bir şey oldu. Güzel bir aksiyon oldu yani. Valla size de katıldığınız için teşekkür ederim.
Benim editör mal olduğu için bunun devamını koymamış. Arkadaşlar katıldığınız için teşekkür ederim falan filan diyorum. Ondan sonra kapatıyorum. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim. Tamam, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bundan sonra İzmir videosunu edeceğim. Öptüm, hadi bay. Abone olun lan. Like at.